Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle ASSASSİN'S Creed 3'ün kurulumunu ve linkini göstereceğim. Linkini videonun altından bulabilirsiniz çok rahatlıkla. Şimdi arkadaşlar, bize gerekli olan bazı programlarımız vardır bizim. Şimdi bize gerekli olan programlar Torrent, bu Torrent programı, şu program. Bir de Daemon Tools. İkisi lazım olacak bize. Bunlar olmazsa olmaz. Şimdi ilk olarak videonun altından ASSASSİN'S Creed 3'ü indireceksiniz. Ben buradan zaten vereceğim, o torrent şeklinde iniyor. Torrent indirdikten sonra tıkladığınızda direkt buraya geliyor yani. Hiç siz bir şey yapmıyorsunuz. Direkt buraya geliyor. Bakın hala ben iniyor. Direkt buraya geliyor. Böyle gözüküyor zaten. Bu 100 olacak. Olduktan sonra ekrana bir şey gelmez. Daha nerede demeyin. Torrent olduğu için bilgisayarıma giriyorsunuz. Yerel disk, buradan kullanıcılar dosyasından Ümit, ben Ümit'te, siz de illa bu 4 dosyadan birinde bulursunuz. Ben de Ümit'te. Burada karşıdan yüklemeler diye bir dosya var. Tıkladığımızda bakın ASSASSİN'S Creed 3, ASSASSİN'S Creed 3 çıktı. Tıkladım, bakın şuradaki dosya açılacak yüklendikten sonra. Şu üstteki B, B, A3, C, A3. Şimdi bu çıkacak. Buna tıkladıktan sonra arkadan Daemon Tools ile aç diyeceksiniz. Bakın Daemon Tools açalım. Daemon Tools açmayabilirsiniz. Daemon Tools açacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra yüklenecek. Finish dedikten sonra ASSASSİN'S Creed kasmadan, kasma sorunu olmadan rahatlıkla, ben niye bugün diyemiyorum, rahatlıkça nedir ya? Neyse, rahatlıkla indirebilirsiniz. Arkadaşlar, eğer indirmeyi başaramadıysanız ben indirdikten sonra tam bir video göstereceğim size. Orada inşallah yardımcı olurum. Şimdi de yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.